Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Orta Asya'nın yükselen yıldızı Kazakistan hakkında ilginç ve gerçek bilgileri derledik. Hazırsanız başlıyoruz. Kazakistan 1999'da Avrupa Konseyi Parlamenter Meclisi'ne gözlemci statüsü için başvurdu. Avrupa Konseyi'nin resmi yanıtı Kazakistan'ın kısmen Avrupa'da yer alması nedeniyle tam üyelik başvurusunda bulunabileceği, ancak demokrasi ve insan hakları kayıtları iyileşene kadar konseyde herhangi bir statü verilmeyeceği şeklindeydi. Kazakistan hükümeti ülkeyi bir uluslararası marka haline getirebilmek için astronomik miktarda yatırımlar yaptı. Bunların arasında ülkenin adını değiştirmek bile vardı. Nursultan Nazarbayev ülkenin adının diğer Orta Asya ülkeleri gibi Stan ile bittiğini ve ülke adının daha özgün olması gerektiğini belirterek Kazak Eli olması gerektiğini demişti. Kazakistan'ın en büyük şehri Almatı, Rusların Doğu Sınır Kalesi olarak kurduğu bir şehirdir. Bugün ise Orta Asya'nın en gelişmiş şehridir. Birçok alışveriş merkezi, restoranları, otelleri ve gece hayatlarıyla zengin bir yaşam sunar. Ayrıca şehirde Türk Lisesi ve Süleyman Demirel Üniversitesi vardır. Almatı, eski başkent olmasına rağmen halen ülkenin kültürel, ekonomik ve ticari merkezi durumundadır. Eski başkent demişken, Almatı 1991'den 1997'ye kadar Kazakistan'ın başkentiydi. Fakat Çin'e sadece 300 kilometre uzaklıkta olması nedeniyle Kazakistan'ın ikinci büyük kenti Akmola başkent oldu. Daha sonra şehrin adı Astana olarak değiştirildi. Astana'da Rusların çoğunluk olması ve buranın başkent olması Kazak egemenliği için de iyi bir alternatif oldu. Yani Nazarbayev hükümeti bir taşla iki kuş vurmuş oldu. Zira 1989'da %17 olan Kazak nüfusu bugün %80'lere ulaşmış durumda. Baykonur şehri, Baykonur Uzay Üssü için 2050 yılına kadar Rusya'ya kiralanmış olması nedeniyle özel bir statüye sahiptir. Şehir, Sovyetler Birliği zamanında askeri ve bilimsel önemi nedeniyle hep gizlenmiştir. Hatta hiçbir haritada yer almamıştır. Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Rusya tarafından yıllık 115 milyon dolara 2050 yılına kadar kiralanmıştır. Ziyaretçilerin, ki buna Kazakistan ve Rus vatandaşları da dahil, bu şehre gitmeden önce Rus makamlarından onay almaları gerekir. Ayrıca Rus vizesine sahip olmak da yetmiyor. Rus vizesine sahip olmaktan tamamen ayrı bir yazılı onay almak gerekiyor. Son zamanlarda Baykonur uzay üssünü ziyaret etmek isteyen turistler için giriş prosedürünü çevrim içi ortama taşıyarak kolaylaştırma fikri gündemde.
Hazır yeri gelmişken Baykonur Uzay Üssü'ne kısaca değinelim. Baykonur Uzay Üssü dünyanın ilk ve en büyük operasyonel uzay üssüdür. Ayrıca Rusya'nın tüm uzay programının merkezinde yer alır. Halen aktif olarak kullanılan uzay üssünde her yıl çok sayıda ticari, askeri ve bilimsel operasyon gerçekleştirilmektedir. Uzay yarışının ilk başladığı yerdir. Uzay çalışmaları tarihinin birçok önemli uçuşu Baykonur Uzay Üssü'nde yapılmıştır. Bunlar ilk insan yapımı uydu Sputnik 1'in fırlatılması, Ay yakınlarından uçan ilk uzay aracı Luna 1, ilk insanlı yörünge uçuşunu gerçekleştiren Yuri Gagarin'in aracı Vostok 1'in fırlatılması, uzaya çıkan ilk kadın Valentina Tereshkova'yı taşıyan uzay aracı Vostok 6'nın fırlatılması, başka bir gezegenden dünyaya veri gönderen uzay sondası Venera 7'nin fırlatılması. Harezmşahlar ile Moğollar 13. yüzyılın ilk yarısında tanışan ve birbirleriyle münasebet kuran iki farklı ırka mensup Orta Asya hanedan devletleriydi. Cengiz'in adı o yıllarda gayet iyi biliniyordu. Zira Kuzey Çin'de büyük askeri zaferler elde etmişti. Moğol orduları ile karşılaşan Harezmşahlar onlar hakkında bilgi edinmek istedi. Bu sebeple Harezmşahlar hükümdarı Alaaddin Moğollara bir elçilik heyeti gönderdi. Moğol hükümdarı da tıpkı Alaaddin'in yaptığı gibi 1218 yılında Harezmşahlara bir elçilik heyeti gönderdi. Alaaddin tarafından kabul edilen bu heyet Cengiz'in kendisiyle dostluk ve ticari münasebetler kurmak istediğini belirtti. Alaaddin bu talebi kabul ederek iki ülke arasında ilişkilerin gelişmesine katkıda bulundu. Peki bunun Kazakistan'la ilgisi ne diyeceksiniz? Bizi ilgilendiren kısım günümüzde Kazakistan'da bulunan tarihi şehir Otrar. 13. yüzyılın ilk yarısında Harezmşahların himayesinde bulunan bu kent Moğollara sınır konumda bulunuyordu ve İnalcık tarafından yönetiliyordu. Şehir İpek Yolu üzerinde muhteşem ışıltılı bir metropoldü. Alaaddin Harezmşah ile Cengiz Han arasındaki dostluk ve ticaret anlaşmalarına mukabil olarak Otrar'a 450 kişilik bir Moğol ticaret kervanı varmıştı. Bu kervanda Cengiz Han ailesi ve komutanları tarafından da yatırım yapılan altın, gümüş, ipek, hayvan postları ve çeşitli kumaşlar ile tekstil ürünleri bulunuyordu. Bu kervandaki mallara İnalcık tarafından el konuldu ve tüccar da casusluk suçlamasıyla tutuklandı. Daha sonra tüccarlar öldürüldü. Aralarından kaçan bir kişi durumu Cengiz Han'a bildirdi ve Moğol İmparatoru Harezmşahlara 3 kişiden oluşan bir heyet göndererek İnalcık'ın kendisine teslim edilmesini, zarar verilen malların ise tazmin edilmesini talep etti. Harezmşah hükümdarı Alaaddin gelen elçilerin saçını kazıttı ve bir elçinin de başını keserek Cengiz Han'a geri gönderdi. Moğol İmparatoru için büyük bir hakaret kabul edilen bu hadiseyle Cengiz Han Harezmşahlara savaş ilan etti ve Cengiz Han Otrar şehrini yerle bir etti. Bu savaşın devamında Moğollar yüz binlerce insanı katlederek Harezmşahlar Devleti'nin feci şekilde sonunu getirdi. Bu trajedi ise tarihe Otrar faciası olarak geçti. Cengiz Han yönetiminde Otrar Tekrar ekonomik ve siyasi merkez olarak yükseldi. Eski ışıltılı günlerine döndü. Fakat zamanla İpek Yolu'nun Avrasya kolu giderek önemini yitirirken şehir de önemini yitirdi. Bugün ise daha fazla arkeolojik çalışmalarla keşfedilmeyi bekliyor. Otrar, İslam dünyasının en büyük düşünürlerinden Farabi'nin de doğduğu kentti. Ayrıca 1405'te Çin seferine çıkan Timur da Otrar'da ölmüştür. Şimdi tarihten çıkıp biraz da Kazak halkı hakkında bilgi verelim. Ülke yaklaşık 20 milyon insana ev sahipliği yapar. Ayrıca kilometre kare başına sadece 7 kişi düştüğü için dünyanın en düşük nüfus yoğunluğuna sahip ülkelerinden birisidir. Kıyaslamak gerekirse Türkiye'de kilometre kare başına 108 kişi düşmektedir. Kazaklar nüfusun %70'ini oluştururken Rusların oranı ise %18'dir. Ülkedeki üçüncü büyük etnik grup olan Özbekler nüfusun %3'ünü oluşturur. Nüfusun kalan %9'luk kısmını ise Uygurlar, Ukraynalılar, Tatarlar, Almanlar, Koreliler, Ahiska Türkleri ve Çeçenler temsil eder. Kazaklar kendi topraklarında 1939'dan 1980'lerin ortalarına kadar azınlıktılar. Rus nüfusu verilen göçlerle azalmasına rağmen siyasi güç Rusların kontrolündeydi. 1989'da etnik Ruslar nüfusun %38'ini oluşturmasına rağmen Kazaklar ülkenin 20 bölgesinin yalnızca 7'sinde çoğunluğu elinde tutuyordu. Kazakistan nüfusunun %72'si Müslüman, %23'ü Hristiyan, %4'ü ise ateisttir. Kalan %1 ise diğer inançlara mensuptur. Kazakistan'ın iki resmi dili vardır. Bunlar Kazakça ve Rusçadır. Nüfusun %65'i Kazakça bilmesine rağmen Kazakların çoğu Rusça konuşur. İş, hükümet ve etnik gruplar arası diyaloglarda Rusça tercih edilir. Sovyetlerin asimile politikası nedeniyle Kazakça konuşanlar köylü olarak görüldüğünden Kazakça çok tercih edilmiyor. Ancak 2018'den itibaren eski Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev tarafından parlamentoda Rusça kullanılması yasaklanmıştır ve ayrıca kamu kurumlarında çalışabilmenin ön şartlarından birisi Kazakça bilmektir. Yani Kazakça konuşanların sayısı hızla artmaktadır. Kazakistan hükümeti Kiril alfabesinin kullanıldığı Kazakçanın 2025 yılına kadar kademeli olarak Latin alfabesine geçirileceğini duyurdu. Kazakistan'daki kültür ve yaşama da göz atalım. Kazakça, Türk dillerinin Kıpçak grubuna aittir. Nogayca, Kırgızca, Karakalpakça'ya daha yakındır. İnsani Gelişmişlik Endeksine göre Kazakistan, Rusya'dan ve Türkiye'den daha iyi durumdadır. Halk gelişmeye açıktır. Kazaklar ataerkil bir toplum olmasına rağmen kadın erkek eşitsizliği bizdeki kadar yüksek değil.
Örneğin devlet kadrosundaki kadın yönetici sayısı erkek sayısına çok yakın. İktidar partisi olan Nur Otan Partisi'nde kadın üye oranı %60 civarındadır. Kazakistan Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'in ifadesiyle kadın sadece bir anne göreviyle sınırlı kalmayıp hayatın her alanında aktif çalışıp sosyal, ekonomik ve diğer alanlarda ülkeye katkı sağlamaktadır. Kazakistan'da kadınlar pedagoji alanında çalışanların %73'ünü, tıp alanında çalışanların %87'sini, bütçe sektörünün %60'ını oluşturmaktadır. Bugüne kadarki dönem içerisinde yüzlerce kadın parlamento ve mecliste bakan, devlet organlarında başkan olarak görev almıştır. Nüfusa oranladığımızda çalışan nüfusun %49'unu kadınlar oluşturuyor. Türklerin ortak çalgısı olarak kabul edilen dombra'nın Kazak kültüründe önemli bir yeri vardır. Öyle ki 2018 yılından beridir Temmuz ayının ilk haftası Milli Dombra Günü kutlanıyor. Kazaklar Türk toplulukları arasında en çok soykırıma uğramış halktır. Bu sebeple de Orta Asya Birliği fikri Kazakistan'da ortaya çıkmıştır. Kazaklarda Türkçülük bilinci yoğun bir şekilde hissedilmektedir. Devlet televizyonunda Kültigin isimli çizgi film yayınlanması, madeni hatıra paralarında Türklüğün simgesi olan gökbörüyü işlemeleri, ortak değerlerimize verdikleri önemi gösterir. Türk devletleri arasında kapsamlı ve çok taraflı işbirliğini teşvik etmek ve Türkçe konuşan ülkeler arasındaki bağın güçlendirilmesi amacıyla 2006 yılında Nursultan Nazarbayev tarafından ortaya atılan Türk Birliği fikri 3 Ekim 2019 tarihinde Kazakistan, Türkiye, Azerbaycan ve Kırgızistan tarafından imzalanan Nahçıvan Anlaşması'yla hayata geçirilmiştir. Özbekistan ise 2019 yılında bu birliğe üye olmuştur. Birliğin bugünkü adı Türk Keneşi'dir. Nursultan Nazarbayev ise Türk Keneşi'nin ömür boyu onursal başkanı unvanını almıştır. Kazaklarda akraba bağı kendilerine özgü bir biçimde gelişmiştir. Bütün Kazaklar 7 ceddini ve boylarını ezbere bilmektedirler. Kimin hangi dededen ve onun kaçıncı oğlundan olduğu net bir şekilde bilinir. Ayrıca Kazak örf adetlerine göre 7 kuşak dedesine kadar herkes birbiriyle akraba sayılır ve 7 kuşağa kadar akraba evliliği yapılmaz. Kazak topluluğu 3 aşiretten oluşur. Bunlar büyük cüz, orta cüz ve küçük cüzdür. Her cüzün kontrol ettikleri alanlar farklıdır. Bazı araştırmacılar cüzlerin 16. yüzyılın ortalarında Kazak Hanlığı'nın dağılması sonucu göçebe kabilelerin ordular kurmasıyla oluştuğunu düşünmekte. Kazak efsanelerine göre ise Kazak Türklerinin kurucu babasının 3 oğlu vardı ve bu 3 cüz bunlara verilmişti.
Peki bu topraklarda en çok bilinen insanlar, onları da es geçmeyelim. Kenesarı Kasımoğlu, Kazak halkının bağımsızlık önderidir. Babası Orta Cüz Hanı Kasım Han'dır. Ruslar Orta Cüz Hanlığı'nı kaldırmaya çalışınca Kenesarı Kasımoğlu protesto edip baş kaldırdı. Kenesarı Han Rusları püskürtmeye başardıysa da daha fazla direnemedi ve güneye çekildi. Ancak güney toprakları Kırgızlara aitti ve Ruslarla anlaşma yapan Kırgızlar Kenesarı Han'ı öldürdüler. Ruslar onun halk üzerinde bıraktığı izleri silmeye çalışsalar da başarılı olamadılar. Kenesarı Han Kazak halkının kahramanı olarak bilinir. Kenesarı Han'ın kafatası Rusya'da bir müzede sergilenmektedir. Bu Kazakistan ve Rusya arasında uzun zamandır sorun olan bir meseledir. Ülkenin önde gelen turistik mekanlarından biri Dostoyevski'nin Rusya sınırına yakın Semey'deki eski evidir. Ev, Dostoyevski'nin Suç ve Ceza ve daha birçok eserlerinden notların sergilendiği bir müze olarak korunmuştur. Tarihte bilinen ilk büyük Türk İslam alimi Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesi Kazakistan'dadır ve UNESCO Dünya Mirası listesindedir.
Standing on the table, rose, rose, fuck the water.
Ünlü ABD'li rapçi Sanjay Hechen imzalı Roses şarkısı ilk çıktığı 2016 yılında çok tutmadı. Ancak şarkı Kazakistanlı bir gencin girişimleri sayesinde hit olmayı başardı. O genç ise Imanbek Zeikenov. Mesaili olarak tren yollarında çalışan genç DJ, yılın en çok dinlenen remixlerinden birine imza attı.
I walk in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo in a
Zeikenov ayrıca bu remixle Grammy ödülü de aldı ve Grammy ödülü alan ilk Kazakistanlı oldu. Bu videomuzun da sonuna geldik. Ülkeler hakkında en ilginç ve gerçek bilgileri seviyorsanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.